Allah sevdiği kuluna dert bela verir diyor. En çok derdi Habibine verdi aleyhissalatü vesselam. Sevgilisi oydu, en çok onu seviyordu. Hem yetim, hem öksüz, hem fakir, hem zor şartlarda, Mekke-i Mükerreme gibi en zor yaşanır bir coğrafyada, etrafındaki herkes düşman, hiç böyle bir yardım kimseden görmüyor. Sevineceği bir gün geliyor, oğlunun vefat haberini veriyorlar, o gün dahi sevinemiyor. Niye? Allah başkasıyla ünsiyetine müsaade etmiyor. Her sıkıntının bir sonu vardır, kalıcı değildir. Kara gün kararıp kalmaz. Bu dünyanın hiçbir halinde sükun yoktur. Her hali geçicidir. Saadeti de, felaketi de, hastalığı da, sıhhati de, gençliği de hepsi geçicidir. Bunu böyle bilmeli. Birisine sormuşlar, Allah'ı niye seversin? Demiş ki, insanlar kusurumu bilmiyor, yaygara ediyor. Allah biliyor, örtüyor. Başka sebep olmasa bu sebeple severim diyor yani. Allah kuluna gayret eder, kıskanır. Ey Ademoğlu! Her şeyi senin için yarattım. Seni kendim için yarattım. Senin hizmetine verdiğim şeyler seni benden alıkoymasın. Sevdiği kadar korkar insan. Allahu Azimüşşan Hazretlerinden en çok kim korktu? Muhammed Resulullah Aleyhisselam. Neden? En iyi tanıyan oydu da ondan. Seven korkar. Çok seven çok korkar. En çok seven en çok korkar. Yani sevgi aslında bu yönüyle korku demektir. Nasıl bir korku? Gözden düşme korkusu, hata etme korkusu, efendim kırma, kaybetme korkusudur. Yanında olanın korkusu şiddetli olur. Hazreti Peygamber'in huzurunda Eshab-ı Kiram efendilerimiz sesini yükseltemezlerdi. Fısıltı halinde konuşurlardı. Çoğu kere o celalli Hazreti Ömer'e bile mesela, ey Ömer işitemiyorum biraz sesini yükselt derdi Efendimiz. O böyle bir haşyettir, böyle bir korkudur işte. Diline dikkat et diyor. Neyi çok anarsa kalbin oraya bağlanır diyor. Bu aşkın kanununu yazmaktır adeta. Kişi sevdiğiyle beraberdir ve insan sevdiğini anar, andığını sever. Sormuşlar, malını mı seversin, günahını mı? E sorulur mu demiş ya, günah sevilecek şey mi? Tabii malımı severim. Hayret demiş ya. Sevdiğini bırakıp gidiyorsun, sevmediğini götürüp gidiyorsun. E ne yapayım demiş. Sevdiğini götür git, sevmediğini bırak kalsın.
Derler ki Allah sevdiği kulunun duasını biraz geç kabul eder de öten bülbül gibi daha fazla ötmesini irade eder. Karga gibi bet sesli olan bir şey isterse verir hemen. Eğer bir kapıya bir dilenci gelse ve o dilenci kötü huylu biri olsa ev sahibi ne yapar? Bir an önce istediği börek çörek neyse verir, para pul gönderir hemen. Kurtulmak ister, sevimsizdir zira. Halbuki latif, hoş, sevilen biri kapıya geldiyse onu biraz bekletirler.
Allah ile aran nasıl demiş. Derviş cevap veriyor.
Vallahi hep onun dediği oluyor. İyi. Allah ile aran e, iyi tabii, hep onun dediği oluyor. E işte bu. Allah ile kulun münasebeti budur. Onun dediği olur, sen de buna boyun eğersin. Budur dostluk yani. Bir başkası diyor çok zengin olmuş. Nasıl oldu <laughs> bu iş diyorlar. Biz de çalışıyoruz ama sen nasıl böyle çok zengin oldun falan. Yarışmaya kalktım. Allah verdi ben verdim. Allah verdi ben verdim. Yarışılır mı? O kazandı.
Belanın Allah tarafından sana gönderilen bir nimete ambalaj olduğunu anlamalısın diyor. Boşuna gelmez. Senden intikam almak için bela gelmez yani. Allah mümin kuluna, sevdiği kuluna bela gönderir bazen. Dert ve bela sevgilileri çekmek için atılan kementtir. Diken gülün habercisiymiş. Bela diken gibidir, gelecek nimet de güldür.
Her ne kadar çok günah işledinse de Allah'tan ümidini kesme sakın. Çünkü bu en büyük günah olur. Günahın çok ama ümidi kesmeye izin yok. Çok günahkar isem de Rabbim affedicidir ve asla ümidimi kesmem, Resulullah gibi şefaatçim var.
Doğru olsam ok gibi yabana atarlar beni. Eğri olsam yay gibi elde tutarlar beni. Ne doğruyu aç gördüm ne eğriyi tok. Eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok. Veren de o alanda nedir senden gidecek? Telaşını görenler can senin zannedecek.
Diline dikkat et. Neyi çok anıyorsa kalbin oraya bağlanır. Dil rehberdir. Kalbin oraya bağlanır. Sen oranın esiri olursun. Yani çok andığın bir şeyi ben aslında çok da sevmiyorum, ona bağlı değilim, o kadar da önemli değil benim için falan deseniz de o yalandır. Neyi çok anıyorsan sen onun esirisin. Çünkü insan sevdiğini anar, andığını sever.
Hazreti Ömer radıyallahu anh adam tutmuş. Geliyor kendisine her gün, ey Ömer ölüm var diyor, maaş alıyor bu işten dolayı. Bir süre sonra artık gelme demiş, ihtiyaç kalmadı, emekli etmiş onu. Neden efendim demiş, ya saçımda beyazlar gördüm, artık sana ihtiyaç kalmadı. Bana her gün hatırlatıyor demiş, aynada bakıyorum. Bu saçlar siyahtı, beyaz oldu nedir? İşte habercidir. Beyaz saçlar toprakla nişandır. Kul kulun duasıyla kurtulur. Aklınızda bulunsun, biri sizden dua istediğinde estağfurullah efendim biz kimiz ki siz dua edin falan gibi cevap vermeyin. Zira dua edin, edene mi faydası olur, edilene mi onu Allah bilir. Vazifemiz dua etmek bizim. Gıyaben yapılan dua çabuk kabul olur. Bilirsiniz, bilmelisiniz. Habersizce edilen dua kabule çok yakındır deniliyor ki büyük bir imkandır, müjdedir. Can neye ulaşırsa akıl ona harc olur. Yani gönlünü nereye bağladınsa, kalbin nereye bağlıysa aklın da ona göre çalışır, ona kavuşma yollarını arar. İnsan fikrini ona sarf eder. Gönül nere, neye meylettiyse dil onu anlatır. Bir kişi sevdiğini anınca şaşılır mı diyor. Anmasını yadırgamayın diyor. İnsan sevdiğini Dilinden düşürmez diyor, gayri ihtiyaridir. Mecnun olan Leyla'sını <laughs> düşüremez dilinden. Kim umar senden vefayı, yalan dünya değil misin? Enbiyanın seyyidini alan dünya değil misin?
Alan dünya değil misin?
Kimisini nalan edip, kimisini giryan edip, en sonunda üryan edip soyan dünya değil misin?
Evet.
Dünyaya güvenme, dayanma, yıkılacak diyor yani. Yıkılacak, Allah'a dayan, tevekkül et. Tevekkeltu alallah. Ben zenginim, bana bir şey olmaz. Ben meşhurum, bana bir şey olmaz. Boynundan beynine binlerce hat geçiyor. Biri tıkansa ya delisin ya ölü. Ne ne aklı, ne bilgisi, ne ilmi, ne beyni ya. Yok işte bir şeyin ya. Servetine güvenme, bir kıvılcım yeter. Hüsnüne güvenme, bir sivilce yeter. Dünyaya güvenme, dayanma, yıkılacak diyor yani. Yıkılacak, Allah'a dayan, tevekkül et. Tevekkeltu alallah. Ben zengin.